Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. İnşallah iyisinizdir. Bir pazar öğleninden sonra da birlikteyiz ama kuşlarımız o kadar doymuş ki buradaki yemi bile bitirmemişler. Onun için yemin sesine hiç tepki bile vermediler. Evet, yemin sesini duyan yabaniler geldi bile. Bugünkü konumuza gelince arkadaşlar müthiş konular var. Kaçırmayın, videoyu sardırmayın. Biraz sonra peş peşe harika videolar gelecek. Harika actionlar gelecek. İnşallah olacak da çekeceğim. Evet. Şükrü kuşları açmış oraya. Şükrü'yle bu sefer gerçekten tutuş olacağız ama kuşları gelmiyor buraya. Evet, şöyle bir açılış yaptım. Bakalım kısmetimizde bugün ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Aa buraya yemek lan.
Geliyor mu? Arkadaşlar bir tane bango var. Alçaktan mı?
Var da geri gidiyor, bilmiyorum.
Biz kamerayı açana kadar o tarafa gitti. Hatta daha uzaktaydı, çevirdik onu. Ama yeterince çevirememişiz. Aa, şeye atıyor. Çatıya attı. Şeyin var ya, o çocuğun karşısındaki çatıya.
Değil mi yoksa ya?
Onun bangosu var.
Kümes de açık. Bak demin de oradaydı.
Aa, kalktı.
Ha bak bana gidiyor.
Ha, nereye gitmiş ki gelmiş o?
Aynen aynen.
Yok lan. Geliyor. Kuş göster Serhat. O tesadüfen kondu. Alçaklar yeri arıyor galiba. Alçaklardan uçuyor. Şu aralarda arkadaşlar. Bir tane bango. Hadi bebeğim. Bu tarafa gel. Bir yere attı sanırım o. O bir yere kondu amcaoğlu.
Değil mi?
Gitmedi, o arada bir yere kondu.
Bak atı çek, atı nasıl da gidiyor bak bak.
Uuu. Zamanda yetişemedik, araya kayboldu. Ulan kamerayı çevirdim, kendini saklıyor ya.
Nasıl da duman kaldırıyor ey yavrum benim be.
Vahşi Batı'nın atı, kovboyunu arıyor. Ya yok yok bizde ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geçen baykuş çektik. Bugün at çektik. Bakalım yarın ne çekeceğiz.
Amcaoğlu o nasıl video çekmişsin sen ya oturduğun yerden? Aklıma geldi ha. Millet de övüyor. Çok güzel çekmiş. Kanal açın. Senin neyine kanal açacak? Kıçını kaldırmamışsın oradan video çekiyorsun. Ayıp ya.
Amcaoğlu postaydı kuş. Kalksam zaten o da fırlayacaktı.
Ya bırak ya.
Onu da yakalayamayacak.
Öyle rahat öyle rahat video çekmek mi var? Ben yeri geliyor yere yatıyorum. Yeri geliyor damdan atlıyorum.
Vay be, helikopterden helikoptere.
Helikopterden helikoptere atlıyorum. Sen oturmuşsun. Ah kebap. Bir de kahve alsaydın bari eline.
Ben oradan kalksaydım o postayı yakalayamazdık. Zaten girmiyor. Çok ürkeklerdi ya. Zaten belli oluyor zaten.
Ya bırak ayakları. Ben de böyle bir insanım işte. Adam video çekmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün action'ımız olmadı. Bakalım akşam olmak üzere oldu sayılır. Havalar artık erken kararıyor. Action'ımız olacak mı diye. Ee, video çekemedik. Bu hafta az video gelecek büyük ihtimalle. Eğer ileriki saatlerde bir gelişmeler olmazsa.
Fakirlik ön planda.
Evet. E, onun için niye video atmıyorsun diye şimdiden soranların cevabını vereyim. Action olmadı. Video çekemedik. Şükrü'yü aradım.
Action vardı ya dün. Kaçırdık döneyi.
Onu yayınlayacağım, onu çektim zaten. Şu an iki tane video vardı. Birini paylaştım, senin çektiğin videoyu. Allah'tan onu çekmişsin. Bir tane de kaçan dönen videosu var. Bu videodan önce gelecek. Ali paçalı dönek almış. Paraya kıymış ama Şükrü var ya, bu Şükrü. İşte bip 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 bip.
Ha o şimdi
Onun sayesinde kaçtı. Evet arkadaşlar. Bakalım akşam action'ımız olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Action'da buluşmak üzere. Arkadaşlar burada bir şey gördüm. Balık lan bunlar. Vallahi balık. Oha. Karada balık. Uuu. Kurutmaya atmışlar galiba. Şimdi aa, bizim aşağıda Bodrum'da siyahiler var. Onların işidir. Afrika'dan mı getirdiler? Ne yaptılar arkadaşlar? Balık kurutuyorlar. İçini boşaltmışlar. Evet, köyden burgur, patates, soğan getirir. Bunlar balık getirmiş. Vay be. Lan bir kaçağı indiremediniz be. Ayıp be. Hale gidiyorlar çekirdeğe. O çekirdeği yiyip atanın var ya. Bir tane beyaz kaçak indirdim arkadaşlar. Kelebeğe benziyor. Kendisi gitti. Hafif kuş göstermem yetti. İnecek kuş iniyor zaten. Aha benim kuş oraya gitti. Evet, action başladı arkadaşlar. İnşallah gitmez.
Yemleri göstere göstere atıyor. Gel gel gel. Kümesin kapısını kapattım benim kuşlar girmesin diye. Çok da aç değiller. Hadi gel buraya bebeğim. Oğlum kuşlar ayağının dibinde hadi. Oğlum bak kalkar gidersen var ya. Dişiye benziyorsun ama. Gel. Gel bebeğim gel. Action'ımız yok. Action'ımız gel. on beş gün yirmi gündür kaçak yakalayamıyorum gel. Dün Serhat yakalamış bir tane posta. Onun dışında ne zamandan beri kaçağımız yok. Biz de mi kurgu yapsak, ne yapsak? Kendi kuşumuzu mu yakalasak arkadaşlar? Arkadaşlara şaka olsun diye bir iki kere yaptım ama onu bilerek yaptık. Videoda kaçak yakaladığını zannetsinler diye garipler. Hiç tepki vermiyor ya. Şimdi kamerayı kapatacağım. Ya gidecek ya inecek. Çekemeyeceğim. Bir hareketlendi sanki. Evet arkadaşlar, like totemi yapıyoruz. Güzel ellerinizle like butonuna çöküyoruz. Yorum yapıyoruz. Herkes plakasını yazsın arkadaşlar. Şehrin plakasını yazsınlar. Evet. İyi fikir. En azından e, böylelikle yorum almış olurum. Nereden izliyorsunuz? Veya şehir plakanızı yazın. Bakalım ilk kim yazacak plakasını. Plakasını ilk yazana madalya vereceğim arkadaşlar. Birincilik madalyası. İlk üçe girene bir, iki, üç. Veya şunu yazın, onu da yazabilirsiniz. Veya derken kaçak yakalarken yaptığımız en büyük hata ne? Şu an Serhat yemek yemeye gitti. Ali işe gitmiş. Pazar günü çalışıyor nasıl, nasıl olduysa. Hafta içi işi olmayan pazar günü çalışmaya gitti. Zannedersem bir arkadaşına yardıma gitti. Bir başımayım ve bir kaçak var arkadaşlar. Oradan kepçelik yer de değil. Kepçelik yer olsa. Evet. Kaçak yaklaşık on beş dakikadır aynı noktada kımıldamadan duruyor arkadaşlar.
Hadi kalk git lan, sen de kurtul ben de kurtulayım. İki saattir çöreklendin oraya. Yürü git. İstemiyorum senin gibi kaçar. Lan şaka yaptım ha. Sakın ciddiye alma. Çık lan yukarı. Aha da gitti. Yok orada. İleri gitmiş. Gel gel. Kuşları indirmeye indirmiyorsun. Yeme geldi mi herkesten önce koşuyorsun. Vermiyorum lan. Bango sen gel. Kırmızı kanat. Hey kırmızı gel. Fırsat vermiyorlar ki hayvana. Kırmızı sen gel. Gel kızım. Lan kelebekler. Vermiyorum lan size. Kaçakla uğraşacağım. Hadi gel işte lan. Ha, son kuş da geldi. Ha, tek kaldın. Hadi gel. Arkadaşlar ben oturdum buraya. Bekliyorum. Kuş biraz hareketlenme oldu. Kamerayı açtım. Biraz inecek gibi. Biraz ama. Konuştum ya, kıçım döndü. Bakıyor aşağıya. Burada sakince bekliyorum. Bir kırk dakika olmuştur zannedersem bu kuş ineli. Bakalım video kaç dakikalık olacak. Kimi arkadaşlarım uzun video yapıyorsun diyor. Kimi kısa yapıyorsun diyor. Ortasını tutturacağız inşallah. Şükrü şükrülüğünü yaptı. Kuşları uçurdu orada. Şimdi bu da onlara bakmaz inşallah. Lan Şükrü bu kuş gitsin var ya. Senin kulaklarından duvara çivilerim. Ay kuşlar. Şşt, sakin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mezun var abi.
Mevzu var. Kaçak indirdik.
Öyle mi?
Salağı arayayım da bir. Aha gitti. Aramaya fırsat kalmadı. Ulan Şükrü senin var ya ecdadının kitabını seveyim. Şükrü'nün kuşlara karıştı değil mi? Oo taklacı Mardin lan. Kuşu kaçırmadıysak. Şükrü yapacağını yaptı. Bu aralara Şükrü'ye çok gıcığım.
Şu an Şükrü'ye bakışlarımı görmeniz lazım. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şükrü'nün sayesinde kaçağımızdan olduk. Ayrıldı gidiyor. Sanırsam dönmezse. Hadi gel, bir daha in gel. Gidiyor, gidiyor, gözünü sevdiğim gidiyor, gidiyor, ey, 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 gitti lan. Vay be, aldı başını gitti arkadaşlar. Aldı başını gitti. Gözlerimin içine baka baka gitti lo, gitti lo, gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısmet nasip, şansımızı denedik. Her ne kadar şaka karışık Şükrü'ye kızsan onun canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.